Destekledi. Bu arada 141-142 de kalktı. Demek ki millet bu faydalı adımı coşkuyla karşılamış, sevmiş, bağrına basmıştır. Bundan başka, bundan önceki komisyon konuşmalarında bu anayasanın 24. maddesindeki bu İslam düşmanlığı çıkmalıdır dediğimiz zaman diğer partilerin de evet doğru söylüyorsunuz, artık Türkiye'de böyle bir şey yürütmek mümkün değildir, biz de bunun çıkmasını uygun görüyoruz demişlerdir. Onun için inşallah Türkiye 50 sene sonra ilk defa bu zulümlerden Allah'ın izniyle kurtulacaktır. Şimdi muhterem kardeşlerim, 82 Anayasasında diğer bir oyun hile rejimidir. Bakınız anayasayı yukarıdan aşağı okuduğunuz zaman şu daire şuraya müracaatını 2 günde yapar, o da cevabını 3 günde verir diyecek kadar birçok maddelerde her şey inceden inceye bildirilmiş bildirilmiş, tam 170 tane madde yazılır. Ve illa demokrasinin temeli olan seçim sistemine gelince seçim sistemi hakkında tek bir kelime yok. Bu nasıl anayasa ya? Her şeyi inceden inceye bildir. Seçim sistemi nasıl olacak? Hiçbir şey söyleme. Niye koymamışlar bilmediklerinden değil. Ya bunu kendimizi bağlamayalım. Her seçimde bakalım, istediğimiz gibi hile yapalım. Onun için 82'den bugüne kadar her seçimde seçim kanunu bir kere değişmiştir. Ve de ortada bir sistem yoktur. Peynir gibi oyulmuştur seçim kanunu. Böyle delik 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 yer kalmadı. Şimdi de anayasayı oyalım istiyorlar. Hepsinin kökü hile. Bak bugünkü seçim kanununda Refah Partisi 120 bin kişiye bir milletvekili çıkartıyor. Buna mukabil DYP 30 bin kişiye bir milletvekili çıkartıyor. Halbuki anayasada oylar eşit olacak diyor. Eşit ne demek? Hangi partiye oy verirsen ver eşit kıymetli olacak. Ama bugünkü anayasada tatbikata geldiğin zaman Refah Partisi'ne oy verirsen bir oy sayılıyor, DYP'ye oy verirsen 4 oy sayılıyor. Hani oylar eşit olacaktı? Bundan dolayı DYP geçen seçimde milletten %27 oy almış, 180 milletvekiliyle meclise girmiş. Eğer anayasada emredildiği gibi oylar eşit olsaydı DYP 120 milletvekiliyle girecekti. Ve bugünkü yaptığı zulmü yapamayacaktı. Milletin gözünün içine baka baka Ermeni'ye buğday veremeyecekti.
Bu hile rejimi böyle yürütülüyor. Bunu dış güçler tanzim ediyor. Pentagon tanzim ediyor. Tanzim ediyor. Ne yaptılar bunlar? Önce %10 baraj koydular. Hepsi Refah Partisi'ne karşıdır. Ha, bunu bilmeyen mi var? Bir de baktılar ki o %10 mon sökmez. Ne oluyor? Öbür seçime il barajı dediler. %20, 30, 40 koy. Şimdi Pentagon ne emrediyor bunlara? Diyor ki seçimi 2 derecede yapacaksın. Birinci derecede Refah %40 alacak. Siz %15-20'şer alacaksınız. Ama ikinci dereceli seçimde Refah Partisi'nin dışındakiler hepiniz birleşeceksiniz. İlla Refah Partisi'ni kazandırmayacak. Bu ne demek? Barajları %50'ye çıkartmak demek. Başka türlü refahı önleyemeyeceklerini düşündükleri için bu teklif. Halbuki anayasa, bugünkü anayasa dahi iki dereceli seçimi reddediyor. Seçimler tek derecede olacak diyor. Tek derece yapıp dar bölge yaparsan gene refah kazanacak. Neden? İşte İstanbul'daki belediye seçimleri. Bir tane belediye başkanı seçiliyor. 350 bin nüfuslu ilçeye gidiyorsun. Bir de bakıyorsun ki sandıktan refah çıkıyor. Niçin? Tabii yeni Türkiye bambaşka bir Türkiye'de, onun için korkunun ecele faydası yoktur. Ne yaparlarsa yapsınlar Allah'ın izniyle refah gelecek, zulüm bitecek. Biz şimdi bunların yıllardan beri oynadıkları oyunu, içlerindeki hüvelerini, nasıl hile rejim peşinde koştuklarını açıklamak için bu konuşmaları yapıyorum. Bundan dolayı bak biz anayasa teklifimizde seçim nispi temsil esasına göre olacak. Her il bir seçim bölgesi olacak. Eğer bir ilde ondan fazla milletvekili çıkıyorsa o takdirde her 10 milletvekili için bir bölge daha olabilir dedik. Ve o bölgeler de eşit olacak dedik. Bir ilden 18 milletvekili mi çıkar? 9, 9, 2 tane bölge. 27 mi oluyor? 9, 9, 9, 3 tane bölge olacak. Böylece her parti ne kadar oy alıyorsa parlamentoya o nispette girecek. Şimdi biz bütün bunları bugüne kadar söylediğimiz zaman Pentagon bunlara emir vermiş. Şöyle konuşuyorlar karşımızda. Efendim bu dedikleriniz doğru, adil, güzel. Evet böyle olması lazım ama bir de istikrar meselesi var. Seçim hükümet çıkartmalı. Seçim yapmışsın, arkasından hükümet kurulamazsa ne faydası var? Ne olacak? Öyleyse hile yapalım. Yok. Şimdi bak Refah Partisi olarak ellerine yapıştık, yakaladık, projektörün altına bunları koyduk. Dedik ki bana bak, parlamento seçilirken adil olacaksın. Millet kim oy verdiyse o seçilecek. Şimdi sen ne diyorsun? İki bölge olsun, iki dereceli dar bölge.
%40 buna oy vermiş. %20, %15, %15 bunlara oy vermiş. Sen şimdi ikinci derecede bu üçünü topluyorsun, bu üç taklitçiyi Refah'ın karşısında illa bunlardan birisi seçilsin diyor. Ya ama o seçilen insan sadece %15'in desteğine sahip. Şu seçim bölgesinin %85'i bunu istemiyor. Sen niçin beni arkadaş istemediğin birisiyle temsil ettiriyorsun? Bu nasıl demokrasi ya? Söyledikleri sözde hiçbir mantık yoktur. İstikrar. Ha bak biz ne dedik bunlara? Siz %40 kazanan bir parti dahi hükümet kursun istiyorsunuz, öyle mi? Hükümet başka iş. Onun için bak anayasanın 110. maddesine bir madde ilave ettik biz, teklif. Eğer böyle istiyorsanız, bak söylediğim söze dikkat buyurun. Getirdiğimiz teklif şudur. Şayet bir tek parti veya bir koalisyon vasıtasıyla meclisin çoğunluğuna dayanan, hatta %40'tan fazlasına dayanan, tavan edinen bir hükümet kurmaya imkan bulunamıyorsa, bu takdirde %40'la dahi hükümet kurulup program yürütülebilir. Bunun yürümesi için güven oylamasında, soruşturma oylamasında bu %40'lık partiye veya koalisyona milletvekili tüm adedinin %20'si kadar istikrar destek puanı verilir. %40'sın, hükümet olacak öyle mi? Sana %20 puan veriyoruz. Ne yapıyorsun sen? %60. Karşındakine o da %60. Öyleyse al hükümet ol, programını yürüt. Bunu yapabilmek için meclisi çarpıtma, milleti çarpıtma, hile yapma. Bak Özal önce %46 ile geldi, diktatör gibi vergi, zam, zulüm. Sonra millet %36'ya düşürdü. Gene vergi, zam, zulüm. Ondan sonra geçen seçimde millet bunları zorla kovaladı. Bunların yerine gelen Pentagon hükümeti diyeceğim bunlara. Çünkü onlar dışarıdan bunları bir araya getirdi. Bu SHP-DYP koalisyonu %48'den geldi. Bu da azınlık. Sonra ne oldu? 1 Kasım seçiminde %35'e düştü şimdi. %35'ten geliyor meclise, ondan sonra karşısındaki %65'i sıfır sayıyor. Yok bypass'tı, yok şuydu, yok buydu, diktatör olacağım, çıkacağım diyor.
Ey Demirel, insaf et ya. 16 aydan beri 4700 tane kararname çıkartmışsın, müsteşar, umum müdür, hepsini değiştirmişsin, kimse kalmamış. Hala ben istediğim gibi çalışamıyorum diyorsun. Bu sözü nasıl söylüyorsun ya? Bu sözü söylemen mümkün mü? 4700 tane 16 ayda kararname demek, her saat bir kararname çıkartmak demek. Hepsini değiştirmişsin. Efendim Elazığ YSE müdürü tayin edemiyor. Atasözü ne diyor? Oynayamayan gelin yerim dar dermiş diyor. Şimdi 500 gün. 500 gün bitti. Ortada hiçbir şey yok. Sıfıra sıfır. Her şey boş palavra. Niye hiçbir şey düzeltemez? Nedir bu terör? Nedir bu enflasyon? Nedir bu borç? Nedir bu işsizlik diye millet bunları azarladıkça kabahati birinin üstüne atacak. Ne yapayım kardeşim? YSE müdürüne bile. Hadi öyle. Ne YSE müdürüymüş? Kimi aldatıyor?